Odysseia Destanı, İthake Kralı Odysseus'un Serüvenleri. Esin Tanrıçasına Yakarı. Anlat bana ey Esin Tanrıçası. Kutsal Troya'yı yağmalayan o akıllı adamın serüvenlerini anlat. Yurduna İthake'ye dönerken uğradığı yerleri, başına gelenleri. O yurduna götürmek isterken adamlarını nasıl da koruyamamıştı onları gazabından güneş tanrısı Hiperion'un sığırlarını yedikleri için. Haydi sevgili tanrıça, kırma bizi, anlat bildiklerini. Herkes kovuştururken karısına ve yurduna, Troya Savaşı'ndan sonra bir o yaşamıştı anca onca acıyı yıllar boyunca. Gemileri ve tayfalarıyla yola çıkar çıkmaz başlamıştı kötü kaderi tanrısal Odysseus'un. Oysa en akıllısı oydu kralların, komutanların. Haydi onun öyküsünü anlat bize sevgili tanrıça. Olimpos'ta tanrıların ona çizdiği kaderi anlat. O yurduna dönemeyince karısını almaya gelenleri, o açgözlü aymaz adam adaylarını, Odysseus'un sevgili karısı Penelope ile biricik oğlu Telemakos'un yaşadığı acıları anlat bize. Anlat ki ders alalım. Olimpos'taki tanrıların oyunlarını, tepegöz devleri, sirenleri anlat. Kirke'nin büyüsünü, Odysseus'a sevdasını, Odysseus'un ölüler ülkesinde yaşadıklarını hepsini anlat ki bilelim. Ders alalım duyduklarımızdan. Haydi sevgili Esin Tanrıçası, kırma, kırma bizi. Başla anlatmaya tanrısal Odysseus'un serüvenlerini. İşte Esin Tanrıçası'nda yapılan bu yakarıyla başlar anlatmaya koca Homeros Odysseus'un serüvenlerini. Bakalım ne anlatır, nasıl anlatır? Bir kıyıdan bir başkasına savurdu Odysseus'un tanrılar. İthake kralı tanrısal Odysseus'un önerdiği o büyük tahta atı yapıp içine askerle doldurdu akhalar. Tahta atı kıyıya bırakıp gitmiş gibi yaptılar. Bir adanın arkasına saklandılar. Tek kişi kalmıştı geride, üstü başı yırtık, yaralar içinde güya bir yalancı, düzenbaz Sinon. Sinon dedi, bu at tanrıça Athena'ya bir armağan. Beni terk edip giden Akhaların bir oyunu. Nasılsa sığmaz bu büyük at kentin kapısından ve yakarsanız siz bu kutsal armağanı yakıp kurtulursunuz öfkeden tanrıça Athena'yı.
Onlar için bıraktılar bu atı. Böyle dedi Sinon. İyi oyuncuydu. Aldattı herkesi. İnandı Troyalılar Sinon'un anlattıklarına. Yıkıp kentin kapısını içeriye aldılar tahta atı. Sonunda savaşı kazandıklarını, ak halılarının kaçırdıklarını sandılar. Çılgınlar gibi eğlendiler o gece. Herkes uyuduktan sonra atın içine gizlenen akhalı askerler açtılar kentin kapılarını. 10 yıldır süren kanlı savaş bir gecede son buldu böylece. Akhalar zapt etti koca kenti, ateşe verdi. Kimini esir aldı kentin halkının, kimini kılıçtan geçirdi. Gördükleri karşısında sabah gül parmaklı şafak bile hüzünlendi. Olimpos dağına kadar ulaşıyordu çığlıklar. Gökyüzünü karartıyordu kentten yükselen dumanlar. Ganimetleri paylaşıp Akhalar doluştular gemilerine. Kendi ülkelerinin yolunu tuttular. 12 gemisi ve askeriyle yelken açmıştı Kral Odysseus da ülkesi İthaka'ya doğru. Yıllardır görmedikleri karısı Penelope'ye ve biricik oğlu Telemakos'a kavuşmak için. Ama Olimpos'taki tanrıların başka düzenleri vardı Odysseus için hazırlanan. Biraz uzun sürecekti onun yolculuğu öteki krallardan. Kızdırmıştı Odysseus deniz tanrısı, yerleri sarsan Poseidon'u. Cezasını çekecekti. Herkes dönerken yurduna Odysseus pek kolay dönemeyecekti. Kikonlar. Bir fırtına aldı savurdu Odysseus'un gemilerini Trakyalı Kikonların ülkesine götürdü. Odysseus yağmaladı Kikonların kenti İsmarus'u. Kılıçtan geçirdiği önüne çıkan herkesi Tanrı Apollon'un rahibi Maron'dan başka Maron'a armağanlar verdi. Güneş tanrısı Apollon rahibi de şarap armağan etti Odysseus'a. Şarapların en güzelini. Kazanılan ganimeti pay etti Odysseus'un adamlarının arasında. Hemen yola çıkmayı önerdi yiğit yoldaşlarına. Onlarsa bu sözü dinlemediler. Yiyip içerek kutlamak istediler zaferi. Onlar eğlenirken, yiyip içerken baskın yaptı başka kentlerden toplanıp gelen Kikon yiğitleri. Çok kalabalıktı gelenler. Büyük bir savaş oldu. Çareyi koca gemilerine binip kaçmakta buldu Odysseus ve askerleri. Kaçtılar ya, kıyıda kalmıştı yürekleri. 6 yiğit yoldaşları can vermişti bu savaşta. Tam kurtulduklarını sanırken tanrıların kralı Zeus azgın bir kasırga yolladı onlara. Bilmiyorlardı henüz daha ne acılar gelecek başlarına. Günlerce savruldu gemileri bir o yana bir bu yana azgın dalgaların arasında.
Nilüfer Yiyenler Adası. Günlerce savruldu durdu gemileri dalgalarla, 9 gün boyunca direndiler kasırgaya. Sonunda sürüklendiler Nilüfer Yiyenlerin adasına. Bir tuhaftı bu Nilüfer Yiyenlerin halkı. Yedikleri nilüfer meyvesi unutturdu yiyenlere yurt özlemini, sevgileri, sorumlulukları, her şeyi. Tadına bakan bu meyvenin bir daha ayrılmak istemezdi oradan. Demir attıktan sonra körfeze su almaya çıktı Odysseus'la adamları karaya. Kimisi su getirdi, kimisi koyuldu yemek hazırlamaya. Günlerce çalkalandıktan sonra dalgaların arasında keyiflerince doyurdu karınlarını yiğitler, yiyip içtiler. Doğrusu onca sıkıntıdan sonra pek hoş gelmişti bu onlara. Ertesi sabah 3 haberci yolladı yiğit Odysseus öğrenmek için hangi adada olduklarını. Sevgiyle karşıladı halk gelen habercileri. Nilüfer çiçeğinin bal gibi yemişleriyle ağırladı. Unuttu haberciler gemilere geri dönmeyi. Yeni haberciler yolladı Odysseus, onlar da dönmedi. Kim yediyse o yemişten unuttu her şeyi. Sevdiklerini, yıllardır özlediği evini, unuttu gemilerdeki yoldaşlarını. Hepsi gittiği yerde kaldı. Nilüfer çiçeğinin yemişi akıllarını başlarından aldı. Düştü peşine yoldaşlarının tanrısı Odysseus tuttu getirdi onları gemiye, zincirle bağladı. Doluştu herkes gemilere, geçtiler küreklerin başına, hızla uzaklaştılar Nilüfer yiyenlerin yurdundan. Tepegözlerin adası. Bir kez daha ortasındaydılar engin denizin, bilmeden neler getireceğini kendilerine tanrıların çizdiği kaderin. Rüzgarların savurduğu yer bu kez onları töre bilmez, yam yam Tepegözlerin adasıydı. Tek gözleri vardı alınların orta yerinde. Acımasızdı bu yaratıklar tüm canlılara karşı, insan eti yemeye bayılırlardı bir de. Bilmiyordu bütün bunları Odysseus ve arkadaşları. Tepegözlerin arkasının adasının karşısında küçük bir oda, yemyeşil pınarlarındaki su baldan tatlı. Sığınaklı bir koyu vardı, oraya bağladılar gemileri. Çıkıp karaya sığındılar uykunun yumuşak koynuna. Sabahın kızı gül parmaklı Şafak uyanınca erkenden onlar da kalktılar. Şaşırıp kaldılar adayı dolaşırken. Görünce ormanda dolaşan besili yaban keçilerini. Kuşanıp oklarını, yaylarını ve mızraklarını keçi avladılar herkese bol bol yetecek kadar. Her biri için 12 geminin tam 9'ar keçi. O gün akşama kadar bol bol et yiyip şarap içtiler, şölen yapıp eğlendiler, dinlendiler.
Tanrılar tanrısı Zeus'a teşekkür etmeyi unutmadılar bu armağan için. Gül parmaklı şafakla uyandı herkes ertesi sabah. Tam karşılarında duruyordu Tepegözlerin adası. Tüten dumanları görülüyordu yakından yakılan ateşlerin. Merak sardı Odysseus'un yüreğini. Gidip görecekti kimdir bu tepegözler, ne biçim yaratıklar. Yoldaşlarına dedi. Kalın siz burada. Kendi gemimle giderim ben. Dönerim kısa zamanda. Adaya gelince 12 yiğit yoldaş seçti Odysseus. Öteki adamları gemide bekleyecekti. Bir tulum şarap aldı Moron'un armağanlarından. Tırmandılar tepeye. Uzaktan gördükleri mağaraya. Kimse yoktu mağarada. İçerisi tıka basa peynir dolu. Dışarıdaki ağıllarda koyunlar, keçiler, kuzular. Yakardı yoldaşları Odysseus'a. Gidelim diye. Alalım peynirleri, oğlaklarla kuzuları. Kaçalım buradan bir an önce, dönelim gemiye. Ama merak dürtüyordu Odysseus'un beynini, görmek istiyordu nasıl birinin geleceğini. Ateş yakıp oturdular. Peynir yediler bir parça. Gelmesini beklerken Tepegöz denen devin. Bir kucak dolusu odunla çıka geldi Tepegöz. Korkuyla kaçıştı mağaranın dibine hepsi. Sağılacak koyunları, keçileri içeri aldı koca dev. Dışarıda bıraktı yavrularla erkekleri. Sonra mağaranın ağzını koca bir kayayla kapattı. Öyle büyüktü ki kaya, insanlar bir yana 20 öküz çekse yerinden oynatamazdı. Sonra başladı Tepegöz hayvanları sağmaya. Yarısını kestirdi sütün peyniri yapmak için süzülmeye bıraktı. Yarısını içmek için ayırdı. Sonra bir ateş yaktı. O zaman gördü mağaranın dibine sinmiş Odysseus'la adamlarını. "Hey, siz de kimsiniz?" diye bağırdı kükreyen sesiyle. "Gezgin tüccar mısınız yoksa yağmacı korsan mı?" Korkuyla titredi Odysseus ve arkadaşları. Yine de kalkıp bir çırpıda anlattı Odysseus. Yollarını yitirmiş akhalı savaşçılar olduklarını. Kendilerini konuk edip Tanrı Zeus adına ağırlamasını diledi Tepegöz Polyhemus'tan. Armağanlar verip uğurlamasını sonradan. Güldü Tepegöz bu sözlere. Bağırdı kulaklarını parlayan sesiyle. Paralayan sesiyle. Sanır mısın ki Tepegözler korkar tanrılardan? Yoktur yeryüzünde bizden güçlü olan. Yakalayıp iki yoldaşını Odysseus'un sonra da bir çırpıda yiyip yuttu. Bolca süt içip üstünde yattı uyudu. Odysseus çekip kılıcını öldürmek istediyse de bu tek gözlü insafsız canavarları vazgeçti düşününce. Oynatamayacaklarını kapıdaki kayayı. Tepegöz ölürse onlar da ölürdü burada.
Gül parmaklı şafakla kalkan Tepegöz iki yoldaşını da yedi Odysseus'un. Sürüsünü saldı dışarıya. Çıkıp gitti yeniden kapayarak mağaranın ağzını kayayla. Kurtulmak için buradan bir plan yaptı Odysseus. Mağarada bulunduğu kocaman sırıktan mızrak boynunda bir parça kesti. Mızrak boyunda bir parça kesti. Sivriltti ucunu. Ateşe tutup sertleştirdi. Yoldaşlarından 4 yiğit seçti kendine yardımcı. Sürüsünü içeri alıp kapadı yine mağaranın ağzını o koca kayayla Tepegöz akşam olunca. İki yiğidi daha yedi. Yanında sokulup şarap sundu ona Odysseus. Şarapla sarhoş etti acımasız tek gözlü devi. Şarabın çok güzeldi. Senin adın ne? Diye sordu iyice sarhoş olan Tepegöz uyumadan önce. Adım hiç kimse. Böyle çağırırlar beni ülkemde. Bir armağan vereceğim sana hiç kimse. En son seni yiyeceğim bu güzel şarabın hatırına. Bunu der demez devrilip uyudu sarhoş Tepegöz. Odysseus'un hemen ateşe tuttuğu sırığın sivri ucunu. Kor haline gelince sırığın ucu yoldaşları ile birlikte koşup sapladı devin tek gözüne. İnanılmaz bir çığlık fırladı yerinden Tepegöz. Ağlayarak çıkardı gözünden sırığı. Yardıma çağırdı adada yaşayan öteki tepegözleri. Dört bin yandan koşup gelen tek gözlü devler sordular. Nedir derdin Polipoimos? Biri kötülük mü yaptı sana? Hiç kimse yaktı canım dostlar diye bağırdı Tepegöz. Hiç kimse yakmadan canını bağırıyorsan böyle bu Zeus'un sana verdiği bir ceza olmalı. Git babamıza Yüce Poseidon'a yalvar deyip böyle deyip uzaklaştı oradan bütün komşular. Sabah bağırışmaya başlayınca koyunlar kuzular acıyla kıvranarak çekti kayayı gerişten, dikildi oraya, yoklayarak sırtlarını eliyle dışarı saldı sürüyü Tepegöz. Koyunların altına gizlenerek Odysseus ve yoldaşları kaçtılar gözleri görmeyen Tepegöz'ün ininden. Alıp Tepegöz'ün hayvanlarını hızlıca uzaklaştılar. Sürüyü yükleyip de kıyıdan açılırken gemileri tutamadı kendini Odysseus. Seslendi Tepegöz'e. Hey Tepegöz, gördün mü nasıl cezalandırdı seni koca tanrı Zeus? Yedin diye konuk gelenlere evine. Sorarlarsa kim çıkardı gözünü unutma söyle. Kentleri yıkan İthakeli Odysseus benim adım. Duyunca bunu kudurdu Tepegöz Polyphemus. Bir bilici söylemişti bunu bana. Adam gibi bir adam beklemiştim ben Odysseus adından. Böyle bir soytarı değil.
Kocaman bir kaya fırlattı denize öfkeyle. Öyle bir dalga yarattı ki kaya denizde az daha iniyordu Odysseus'un gemisi suyun dibine. Yakardı babası Poseidon'a tepegöz sonra da. Lanetler yağdı onlara. Tüm yoldaşlarını yitirsin, acılarla dönsün yurduna Odysseus. Bir yabancı gemiyle geç dönsün. Onu başka acılar beklesin yurdunda, dedi. Duydu bunları mavi yeleli koca tanrı Poseidon. Oğlunun acısını dinledi. Öteki gemilerle buluşunca Odysseus'un gemisi eşit olarak bölüştürdüler getirdikleri sürüleri. Ayrıca bir güzel kuzu verdiler Odysseus'a kurban etsin diye koca tanrı Zeus'a. Ama Zeus bu armağanı kabul etmedi. Aklı başka yerdeydi. Şimdi tanrılar kralının Odysseus'a çektireceği acılarda oynayacağı oyunlarda. Gün parlaklığı, şafak yeni bir günün haberiyle gelirken Odysseus ve arkadaşları çözdüler gemilerini. Kendilerini bekleyen acılardan habersiz. Kürek çekerek koyuldular yeniden yola. Canlarını kurtarmışlardı bu sefer de ama yürekleri yanıyordu yitirdikleri yoldaşların acısıyla.